Davet ettiğimizde ve insanlar da tevhidi kabul ettiğinde insanların diğer sorunları çözülüyor. Temel mesele, temel sorun tevhid. Birçok Müslüman var, tevhidi kabul ediyor. Tevhidi kabul etmesine rağmen ahlaki problemleri çözülmüyor. Birçok Müslüman var, tevhidi kabul etmiş ama namaz vakitlerine riayet etmiyor. Birçok Müslüman var, yalan söylüyor, gıybet yapıyor, haram yiyor, faiz yiyor hala, kadına kıza bakıyor, flört ediyor. Ama tevhidi kabul etmiş. Bunlar tevhidi kabul etmeden önce de var olan arızalardı. Hani biz tevhidi kabul ettiğimizde bu problemler de kendiliğinden çözülecekti? Ama tevhidi kabul ettik ama bu problemler çözülmedi. Birçok insan, Müslümanların dertlerini kendine dert edinen insanlar bu soruyu soruyorlar. Niye biliyor musunuz kardeşlerim? Çünkü adam tevhidi yanlış anladığından ötürü yanlış şeyi kabul ediyor. Yanlış şeyi kabul ettiğinden ötürü de tevhid onu çekip çevirmiyor. Tevhid slogan mıdır sadece? Tevhid sadece bazı söylemleri slogan haline getirip onlarla bağırıp çağırıp insanları ona davet edip ondan sonra elini eteğini çekip insanın bir kenara oturması mıdır tevhid? Yani bugün birine tevhidi anlatırken tevhid sadece ve sadece Allah'a dua etmek, Allah'tan başka hiçbir varlığa dua etmemektir deyip de üzerinden 5 yıl geçmesine rağmen Allah'a dua etmemiş bedbaht insanlar var. Gidip o şeyhten bu şeyhten tövbe alıp el alıp el alan bir insanı gördüğünde tevhid sadece Allah'a tövbe etmek, sadece Allah'tan günahların bağışlanmasını dilemektir deyip de üzerinden 3 yıl 4 yıl geçmesine rağmen bir köşeye oturup estağfirullah ve etubu ileyh dememiş insanlar var. Bu muvahhid midir kardeşlerim? Bu muvahhid değildir. Bu fikir adamıdır. Tevhidin fikir boyutunu taşıyan, tevhidi sloganlaştıran, sokaklarda pankart taşıyan solcular var ya, bağırıp çağırıyorlar, susma, sustukça sıra sana gelecek. Ama onlardan bir farkı yok. Bu da bizim cenahın solcusudur. Tevhidi slogan haline getirmiş, kaldırmış. Allah'tan başkasından tövbe isteyeni görünce tövbe Allah'tan istenir diyor. E madem tövbe Allah'tan istenir, bire yalancı adam, sen niye Allah'a tövbe etmiyorsun o zaman? Madem sadece Allah'a dua edilir, niye Allah'a dua etmiyorsun o zaman? Madem sadece Allah'a tevekkül edilir, niye Allah'a tevekkül etmiyorsun? Allah'a tevekkül etmiyorsun o zaman? Tevhid bu değildir kardeşlerim. Siz tevhidi doğru anlarsanız, söyledikleriniz sizin hayatınıza yansımaya başlarsa, tevhidi slogan haline getirmekten kurtulursanız, o zaman göreceksiniz.